Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? 2'den 3'e hazırlık kampına herkes hoş geldi diyoruz. Görsel anlatım ve dijital içerikler. Bizim de böyle güzel bir konumuz var değil mi? Tam da bizim içeriğimize yönelik. Çok da güzel bir konuyla ne yapacağız? Son 2'den 3'e hazırlık kampının konusunu bitireceğiz diyoruz sevgili arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Tabii ki de hemen programımıza gidelim bakalım. Bizler programımızı takip ediyoruz. Bizler 8 Ağustos Cuma 12.30 tam son bir haftanın konusu artık değil mi? Hazırlık kampını bitirmiş bulunuyoruz. Bu son konuyla hemen şak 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 güzel bir alkışlayalım. Türkçeyi, matematiği, hayat bilgisini güzel bir şekilde ne yaptık? İngilizce, tabii ki diğer konularda sevgili arkadaşlar bu tatilde çalıştık. Eksiklerimizi tamamladık. Egzersizlerinizi yaptınız. Hobilerinize vakit ayırdınız. Kitabınızı okudunuz. Başucu kitaplarınızı hiç eksik etmediniz. Bizlerden sonra güzel bir şekilde ne yaptınız sevgili arkadaşlar? Tekrar ettiniz. Ödevlerinizi tamamladınız. Hemen şöyle açalım. Biliyorsunuz setimizin içerisinde iki tane kitabımız çıkıyor. Ve bizim son konumuz, hemen Türkçemizi açalım sevgili arkadaşlar. Gelin bakalım. Türkçenin son konusu görsel anlatım ve dijital içerikler test 30, yani sayfa 64'e koşarak ilerleyelim, ilerleyelim sevgili arkadaşlar. Gelin bakalım, işte burası. Görmüş olduğunuz gibi bizleri dinledikten sonra ne yapabilirsiniz? Konuları daha da güzel dinleyerek, anlayarak, bunları çözerek konuları pekiştirebilirsiniz. Dilerseniz de konu anlatımdan altını çizerek daha da detaylı bir şekilde görebilirsiniz diyoruz. En yakın kırtasiyeye gidip ulaşabilirsiniz kitaplarımıza. Bunları kenara alıyoruz. Bu güzel biten programımızı üzülerek artık kenara alıyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere diyeceğiz. Ama hemen ayrılmayın. Daha yeni başladık yahu diyoruz. Ve gidelim bakalım. Sevgili arkadaşlar, bizler ikinci sınıfı bitirdik. Görsellerde anlatılmak istenenleri, görsellerle ilgili sorulara cevap vermeyi yaptık. Üçüncü sınıfa hazırız. Üçüncü sınıfta şekil, sembol ve işaretleri, görsel okumayı, grafik ve tablo yorumlamayı ne yaptık sevgili arkadaşlar? Bitirmiş bulunduk. Üçüncü sınıfta da bunu görüp tabii ki de bitireceksiniz. Ama öncelikle isterseniz hiç eksiğimiz kalmasın. Konuları güzel bir şekilde tekrar edip hem 2 hem 3'e hazır olarak bitirelim ve başlayalım diyoruz.
Tonguç'ta var kamp. Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap.
Sevgili arkadaşlar, görsel okuma. Örneğin görsel okuma resimleri, grafikleri, çizimleri ve diğer görsel unsurları inceleyerek bilgi edinme sürecidir. Eminiz birçoğunuz bir müzeye gitmiştir. Orada bir tabloya bakmıştır. Bazı tablolara baktığımızda bir ev vardır, bir araba vardır, bir ağaç vardır ama bazı tablolara baktığımızda sadece renk ve bazen hiçbir şey anlamayız değil mi? Anlamadığımız neden? Çünkü o alanda bir bilgimiz yok. Daha böyle soyut görseller, içerikler, şekiller ve semboller oluyor. Dolayısıyla görsel okuma her ne kadar kolay gibi gözükse de bir o kadar da zor ve bilgi sürecidir. Dolayısıyla görsel okumada dikkat, Anlama, analiz gerçekten çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Tonguç bir burada tabloya bakıyor. Tabloda bir kadın görseli var ve kadının yüzünde farklı çizimler var. Acaba bunlar neyi ifade ediyor değil mi? Biz de bilmiyoruz çünkü bu konuda bir bilgimiz yok. Ama bunu ne yapabiliriz? Tablonun hemen adı yazıyordur mutlaka. Bir müzede yüksek ihtimal sevgili Tonguç. Bilgi edinerek bu süreci tamamlayabilir. Bilgin olsun Tonguç diyoruz. Tonguç parkta. Tonguç arkadaşlarıyla birlikte parka gitti. Arkadaşı Ahmet ve Çınar Alp kum havuzunda oynuyorlardı. Birden salıncaktan bir ses geldi. Pat! Salıncağın zinciri kopmak üzereydi. Tuğba düşmekten çok korkuyordu. Tonguç hemen arkadaşına koştu ve salıncağı durdurdu. Tuğba hemen salıncaktan indi ve Tonguç'a çok teşekkür etti. Sonra Tuğba ve Tonguç arkadaşlarının yanına kum havuzuna gittiler. Şimdi burada hikaye kadar görsel çok önemli sevgili arkadaşlar. Tonguç parkta kaydıraktan kayıyor. Tuğba burada görmüş olduğunuz gibi salıncakta sallanırken bir tane ipi kopuyor. Burada kum havuzunda iki tane arkadaş var. Ahmet ve Çınar Alp. İki tane erkek arkadaş. Şimdi gelin bakalım. Görseli kenara mı alsak, tekrar bıraksak mı bilemedik ama eğer yapamazsak, çok da aklımızda kalmazsa tekrar alırız. Neden bunu diyoruz? Tekrarlı soru çünkü bir önceki sayfanın görseliyle alakalıydı. Tonguç ve arkadaşlarının parkta oynadığı görseli inceledik. Görselle ilgili dikkat gerektiren soruları hazırlayalım diyor. Hemen yazalım. Mesela soru 1. Kum havuzunda oynayan arkadaşların, bakalım kim hatırlayacak? Arkadaşların isimleri neler sevgili arkadaşlar? Nelerdi? Hatırlayanlar var mı? Çınar, Alp ve Ahmet adında iki arkadaş. İkinci sorumuzu hazırlayalım. Bu sefer çok ama çok dikkat diyoruz. Salıncakta sallanan arkadaşın adını sormayacağız. Ona göre salıncakta sallanan arkadaşın pantolonu ne renk? Pantolonu ne renk? İşte görsel okuma, görsel hafıza. Bakalım akıllarında hangi arkadaşlar tuttu? Hatırlayan var mı? Mavi mi, siyah mı, yeşil mi, kırmızı mı? Ya da hangi renk? Hatırlamayanlar için isterseniz, dilerseniz şöyle çekelim tekrar sayfamızı. Salıncakta sallanan arkadaşımızın pantolonu ne renkmiş sevgili arkadaşlar? Kırmızıymış. Acaba kimler akıllarında tuttu bu soruyu diyoruz. Bakalım.
Görsellerle ilgili sorulara cevap verme. Sevgili arkadaşlar, görselde kaç çocuk vardır? Görselde kaç çocuk var? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşımız var. Sarı şortlu çocuk ne yapıyor? Sarı şortlu çocuk uçurtma uçuruyor tabii ki de. Uçurtma uçuruyor. Yeşil tişörtlü çocuk ve yeşil tişörtlü kahverengi saçlı çocuk neye binmekte? Bisiklete binmektedir. Bulduk. Bisiklete biniyor. Tabii ki de sevgili arkadaşlar bu görsel önümüzde olduğu için kolay. Az önce mesela o görseli çektik. Hatırlamak da bir o kadar bu konuda çok önemli. Görselde çocuklar dışında hangi canlılar var? Bitkiler, hayvanlar var. Hemen yazalım. Bitkiler yani ağaçlar var. Hayvanlardan köpek var, ördek var. Hemen yazalım. Köpek, ördek var dedik sevgili arkadaşlar ve bitirdik. Bravo size. Bakalım kimler kimler daha da fazla dikkatlerini tutuyor. Şimdi şekil, sembol ve işaretlere gidelim. Hemen bakalım ortak kullanım alanlarında uyulması gereken bazı kuralların aynı zamanda şekil, sembol ve işaretler var. Şimdi bu kurallar aynı zamanda şekil, sembol ve işaretlerle bize gösteriliyor. Mesela bir H harfini gösterdiğimizde ya da gördüğümüzde yolda en yakın hastaneye çok yakınız anlamında. Hastane E'yi gördüğümüzde eczanelerin kısaltması gibi düşünebilirsiniz. Eczanedir. Bu da zaten adı üstünde yazıyor. Hem de büyük harflerle yazalım. Dur. Bu ifadeyi gördüğümüzde durmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Televizyondaki akıllı işaretlere gidelim. Biliyorsunuz örneğin bir çizgi film, bir film ya da bir belgesel izlerken bazen başında bu ifadeler, bu görseller çıkıyor. Mesela biz şimdi 2'yi bitirdik, 3'e geçtik ya, yani ortalama 7, 7,5, 8 yaşlarına doğru gidiyoruz. Mesela bunu görürseniz ailenizle izleyebilirsiniz önümüzdeki filmi, televizyondaki filmi, her neyse. Yani genel izleyici kitlesi, herkes izleyebilir gibi düşünebilirsiniz. 7 yaş üzeri, yani artık siz 7'yi geçtiğiniz için izleyebilirsiniz. Ama 13 yaş, 18 yaş üzeri size uygun içerikler değil. Korku, şiddet içerikli ve olumsuz örnek oluşturabilecek bu davranışların işaretlerini şu 1, 2, 3, 4 davranışı şekli sembolü görürseniz lütfen size uygun bir film ya da dizi ya da bir çizgi film olmadığını hemen anlayın ve lütfen izlemeyin. Hemen kapatın sevgili arkadaşlar. Ama şu iki akıllı işaret sembol tam size göre, onları izleyebilirsiniz diyoruz. Ve hemen ilerliyoruz. Bir de trafikte levhalar var değil mi sevgili arkadaşlar? Bisiklet yolumuz var, mecburi yaya geçidi var, okul geçidi var, ışık levhası var, tren yolu var, hastane, dikkatli geç, yaya geçidi ve bisiklet giremez. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çok karışık renkler gözükse de aslında bunların her birinin bir anlamı var. Maviyi biz mecburi, Sarı üçgen, daha doğrusu kırmızı üçgen çok dikkatli geçeceğiz diyoruz. Ama yuvarlak ve kırmızıysa kesinlikle ama kesinlikle onu tercih etmeyeceğiz ve giremiyoruz anlamına geliyor sevgili arkadaşlar diyoruz. Ve bakalım, sadece trafik, sadece televizyonda işaret görmüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hava durumlarında da semboller var. Hava durumlarını sunarken arkada ne olur sunucunun arkasında? Bulutlar olur, rüzgarlar olur, işaretler olur, güneş olur ve bunların her birinin anlamı vardır. Ya da telefondan bakarız hemen hava durumuna. Bu işareti görürüz. O zaman güneşli olduğunu anlarız. Hem bulut hem güneş işaretini görürüz. O zaman parçalı bulutluğun olduğunu anlarız. Güneş yok, sadece bulut var. Bulutlu olduğunu anlarız. Buluttan tık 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 kar yağıyor. Biz yaz ayındayız ama doğa çok var bizde kar yağışı olmasına, karı görürüz. Şiddetli yağmur, böyle şimşek ifadesi görürüz. Eyvah fırtına var. Yağmurlu güneşli, hem yağmur hem de güneş açacak. Rüzgar ve şiddetli fırtına işaretlerini telefonlardaki hava durumuna da ya da televizyondaki hava durumu haberlerinde de görebiliriz. Dolayısıyla bunlar da bir genel kültür, bilmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar diyoruz ve ilerleyelim. Sadece hava durumu, trafik ya da diğer işaret semboller yok. Aynı zamanda grafik ve tablo yorumlama da var sevgili arkadaşlar. Çünkü burada şekil ve semboller var. Mesela elimizde bir grafik var. Grafikte eşyalar var. Şapkalar, çantalar, elbiseler ve çizmeler. Ama dikkat, not. Her şekil 2 adet eşyayı gösteriyor. Yani burada bir çizme görüyorsak aslında 2. Bir elbise görüyoruz aslında 2. Yani ikişer ikişer sayarak bulmamız lazım sevgili arkadaşlar. Gelin bakalım. En çok hangi eşya satılmıştır? En çok hangi eşya satılmış sevgili arkadaşlar? Bütün grafiğini de sonuna kadar doldurmuş. Tabii ki de şapka. En az hangi eşya satılmış sevgili arkadaşlar? En az zaten minnak bir şey, çanta. En çok satılan iki eşyanın toplamı ne kadardı? En çok şapka satılmıştı. İkişer ikişer sayalım hemen. Şöyle şapka yazalım dilerseniz. 2, 4, 6, 8, 10 adet şapka satılmış yazdık. Artı ikinci en fazla satılan eşya elbise, görmüş olduğunuz gibi elbise diyoruz. Kaç adet satılmış? 2, 4, 6, 8 adet satılmış. Eşittir toplam ne kadar 10 artı 8'in toplamı? 18 eşya satılmış toplamda sevgili arkadaşlar diyoruz ve ilerliyoruz. Grafik ve tablo yorumlama, az önce grafiği yaptık. Şimdi tablo yorumlayalım. Bizler bunu hem matematik hem de Türkçe dersinde görüyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi tablonun adı neydi sevgili arkadaşlar? Çetele tablosuydu. Çünkü çetele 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 ne yapmış uzun çubuklarla verilmiş sevgili arkadaşlar. Elimizde ürün var. Börek, pasta, poğaça, simit sayıları var ve kişi sayıları var. Acaba bunlar neymiş? Yukarıdaki tabloda sınıfta verilen yiyecekler Ne olmuş? Çetele tablosu olarak verilmiş. Anladık zaten, biz bunu biliyoruz çünkü öğrendik burada. Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Oley! En çok sevilen yiyecek hangisi sevgili arkadaşlar? Hem çeteleyi yorumlamayı bir hatırlayalım unuttuysanız, hem de sayılarını bulalım. Ne dersiniz? Her bir çeteleyi biz 5-5 yapıyorduk. Elimizde 5'ten fazla varsa da artık kalanını çubukla bırakıyorduk. Şöyle 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. 5. çeteleyi çubuğu yani yan çiziyorduk. 5, 10, 3 de burada var. Börek 13 kişiye verilmiş. 5, 10 kişi pasta almış. Daha doğrusu seviyor. 5, 10, 15, 20 kişi poğaça. 5, 10, 15 kişi de simit. Hadi artık soruları şöyle mavi kalemle cevaplayalım. En çok sevilen yiyecek poğaça sevgili arkadaşlar. Poğaça tam 20 tane kişi söylemiş. En az söylenen yiyecek maalesef pasta demiş sevgili arkadaşlar. En çok sevilen iki yiyeceğin toplamı. Tamam, en çok sevilen iki yiyecek bir poğaça 20 artı ikinci sırada simit yer alıyor. Yani 15. 20 artı 15, 20 ile 10'u toplayalım. 35 ekleyelim. 35 sevgili arkadaşlar diyoruz ve grafik tablo yorumlamayı da bitiriyor muyuz? Hayır, tabii ki de bir de sütun grafiğini görelim burada. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda grafikte bir günde çözülen soru sayıları verilmiş. Pazartesi, salı, çarşamba, daha doğrusu bir haftada. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Elimizde 7 gün olduğu için bir haftada çözülen soru sayıları var. Şimdi hemen soruları cevaplayalım. En çok hangi gün soru çözülmüş sevgili arkadaşlar? En fazla, en büyük sütun hangisi burada? Görmüş olduğunuz gibi perşembe gününde toplam 25 adet soru çözülmüş. Peki en çok perşembe diyoruz. Hafta sonu toplam kaç adet soru çözülmüştür? Bir kere hafta sonu hangi günlerde? Cumartesi, pazar. Cumartesi kaç adet soru çözülmüş sevgili arkadaşlar? Tam böyle arada şu 16, 17, 18, 19 tam 17'ye geldi. Cumartesi 17. Pazarda şöyle 5 ile 10 arasında şöyle 6, 7, 8, 9 hangisine geliyor bakalım. Tam da 6'ya geldi. 6 adet. 17 ile 6'yı toplayalım. Birler basamağını toplayalım. 7 ile 6'yı topladık. 7 aklımızda 6 açtık. Hemen şöyle hesaplayalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13 dedik sevgili arkadaşlar. 3'ünü yazdık. Elde var 1. Onlar basamağında 1 vardı. 1'i de ekledik 2. Toplam 23 adet soru çözülmüş. Biraz az çözülmüş hafta sonu herhalde hobilere ya da diğer şeylere vakit ayrıldı diyoruz. Hangi günler eşit soruda çözülmüş? Hemen bir bakalım. Eşit sorular var mı? Eşit çözümler var mı? Şurada var. Cuma ve pazartesi günü diyoruz. Cuma ve Pazartesi sevgili arkadaşlar dedik ve harika bir şekilde tamamlamış olduk. Ödüllü soru. Gelin bakalım aşağıdaki tabelanın anlamı nedir? Bakalım kimler bunu çevresinde gördü, kimler hatırlıyor ya da kimler araştırıp bulacak, değil mi? Belki görmemiş olabilirsiniz ama merak ediyoruz bakalım kimler bu tabelanın anlamını biliyor. Bizler bugün 2'den 3'e hazırlık kampının son içeriğiyle karşınızdaydık. Artık diğer önümüzdeki günlerde ne olacak? Diğer sınıfların diğer konularında görüşeceğiz inşallah diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel konularınızı tekrar etmeyi unutmayın diyoruz. Herkese iyi tatiller. Kocaman öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.